Merhaba, ben Nilüfer Doğan. Bu videomuzda sizlere remove extend ve extend object komutlarından bahsedeceğim. Evet, örnek dosyamızı açalım. Open Document seçeneğini işaretliyorum. Ve klasörlerimden örnek dosyamı açıyorum. Örnek dosyamın adı dişli kutusu. Çift tıklıyorum ya da load ikonunu işaretliyorum. Evet, dokümanım açıldı. Şimdi ilk önce parçamı inceliyorum. Object filtresiyle parçamın üzerinde incelemeler yapıyorum. Evet, parçam şu an ayrı ayrı yüzeylerden oluşmuş ve bu yüzeylerin hepsi birbirinden kopuk, bağımsız. O zaman ilk önce bunları Faces Stitch komutumla, yani dikme komutumla Select All diyorum ve bütün yüzeylerimi dik diyorum ve sağ tuş OK ile onaylıyorum. Parça üzerinde eksik yüzeyler var mı? Şu an için bilemiyorum. Bunu incelemek için View menümün altında Details'de Open Edge seçeneğini açıyorum ve bana açık kenarları göstermesini istiyorum. Evet, mavi kalın çizgilerle ne olduğunu, şuradaki yüzeyimin kayıp olduğunu, yani buranın açık olduğunu söylüyor. Evet, yani parçam kapalı bir obje değil, yani katı değil. Ben yine de solid komutlarımı bu parçamın üzerine uygulayabiliyorum. Şimdi remove extend komutuyla şuradaki radyüslerimi iptal etmek istiyorum. Neden? Çünkü şöyle cancel dersek eğer, analiz, direction analysis komutumla select all deyip bütün yüzeylerimi seçip orta tuşla onaylarsam ve parçamın üzerine geldiğim zaman şu şekilde duvar açılarını görebiliyorum. Evet, parçamın içindeki duvarlardaki açı 0 dereceymiş. Evet, şu şekilde görebiliyorum. Buradaki duvarlara 1 derece açı vermek istiyorum. Bunun için buradaki radyüsleri kaldırmak istiyorum. Solid, remove extend diyorum. Radyüslerimi işaretliyorum.
Ve sağ tuş OK'ye bastığım zaman parçamın açık bir nesne olmasına rağmen oradaki radyüslerin iptal edilebildiğini görüyorum. Evet, şurada bir tane unutmuşuz. Remove extend radyüsümüzü seçiyoruz ve OK dediğimiz zaman oradaki işlemin iptal olduğunu görüyorum. Evet, şimdi Solid Taper diyorum ve referans yüzeyimin burası olduğunu orta tuş ve şu iki yüzeyi seçiyorum. Orta tuş ve açı değerimin 1 derece olduğunu istiyorum. Gözlüğüme basıyorum. Evet, açıyı ters yaptığını görüyorum. Flip'te yönünü değiştirip tekrar OK diyorum. Ve duvarlarıma açı verdiğimi görüyorum. Tekrar analizde kontrol etmek için Direction analiz deyip Select All deyip orta tuşa bastığım zaman evet, buradaki duvar açılarımın artık 1 derece olduğunu görüyorum. Remove Extend ile başka neler yapabiliyorum? Mesela şuradaki işlemin, boşaltmanın şuradaki radyüsün iptal olmasını istiyorum. Solid Remove Extend diyorum. Yüzeyimi işaretliyorum ve sağ tuş OK dediğim zaman oradaki boşaltma işleminin iptal olduğunu görüyorum. Ya da Solid Remove Extend diyorum. Şuradaki deliklerimi seçip sağ tuş uygula. Evet, oradaki deliklerimin de iptal olduğunu görüyorum. Ya da şurada bir pahımız var. Buradaki pah yüzeyini seçip sağ tuş OK dediğim zaman yine oradaki pahın iptal olmuş olduğunu görüyorum. Parça üzerimdeki şuradaki kanalın 5 mm daha ötede olmasını istiyorum. Solid Extend Obje komutunu seçiyorum ve kanalımı işaretliyorum. Evet, kanal yüzeylerimi alıyorum. Şu şekilde. Orta tuşla onaylıyorum. Ok yönümü kontrol ediyorum. Evet. Ters tarafa diyorum. Okun sivri kısmına dokunuyorum. Delta 5 mm'ye ayarlıyorum. Ve sağ tuş uygula dediğimde kanalımın 5 mm daha öteye gittiğini görüyorum. Aynı şeyi şuradaki deliğe de yapabiliyorum. Orta tuş. Yine okun yuvarlak kısmına basıp along Y yönünde diyorum. 5 mm ötele diyorum ve uygula dediğim zaman buradaki boşaltma işlemimde, yani deliğimi 5 mm daha öteye Ötelediğini görüyorum. Evet, mesela buradaki duvarıma offset vermek istiyorum. İçeri doğru 2 milim offsetlemek istiyorum. Bunun için yine extend object komutunu kullanıyorum. Yüzeyimi seçiyorum. Orta tuş ve Move Faces seçeneğini offset face yapıyorum. Ve General Offset'i 2 deyip OK dediğim zaman orada şu şekilde, tabi ters yöne yaptım. Edit Feature diyorum. Okun yönünü değiştiriyorum. İçeri doğru alıyorum ve OK dediğim zaman bu sefer içeri doğru şu şekilde o kanalın küçülmüş olduğunu görüyorum. Evet. Şimdi yardımcı referans bir yüzey çizeceğim. Sketch'e giriyorum ve şu yan yüzeyde bir sketch açıyorum. Şöyle bakıyorum. Front view'den. Evet, yukarıda şöyle bir yay çiziyorum. Sağ tuş geçirle çıkıyorum. Sağ tuş sweep diyorum. Evet. Yönünü değiştiriyorum şu şekilde ve sağ tuş OK ile onaylıyorum. Datum, View, Details, Open Edge'leri kaldırıyorum ve Solid Extend Object seçeneğimle bu yüzeyimi orta tuş Replace Face deyip yukarıdaki referans yüzeyi seçip oraya uyarla diyorum. Evet. Front view'den baktığımız zaman o yüzeyin üst yüzeye uyarlanmış olduğunu görüyoruz.